Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bırakalım. Ankette Kızıl Goncalar'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Ömer dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.54 total 3 AB 3.37 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Tüm gruplarda reytinglerinde düşüş olduğunu görüyoruz. Dizi 4 bantı altında kalmış tüm gruplarda. Bu oranlar çok iyi oranlar değil. Muhtemelen sezon sonunda finale gittiğini görürüz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi reytinglerde görüldüğü gibi dizi 5.32 total 3.94 AB 4.40 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Dizinin tüm gruplarda düşüş yaşadığını görüyoruz. Ramazan ayının ilk günüydü. Belki ondan dolayı bir düşüş olmuş olabilir. Dizi açısından da yani klasik oranlara geldiğini söyleyebiliriz. Kızıl Goncalar ise zirvede yer almaya devam ediyor. 6.86 total 8.90 AB 9.45 reyting ise ABC1'de elde etmiş. AB grubu haricinde reytinglerini arttırmış. Dizi geçtiğimiz hafta Tutar grubunda zirveye almıştı. Bu hafta da devam ediyor iyi oranlarla. Survivor ise 6.86 reytingde totalde ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda da ikinci sırada yer almış 6 bandında oranlarla. Program açısından şu aşamada iyi oranlar, tabi sezon başlangıcında olan 7'li 8'li bantlar şu anda gelmiyor. Esaret ise haftayı 1.57 ile açtı. Dizi geçtiğimiz hafta 2.20'lerle başlamıştı. Bu hafta biraz düşüş içerisinde olduğunu görüyoruz. Bakalım haftanın devamını nasıl getirecek. Kan Çiçekleri ise haftayı 0.66 reytingle açtığını görüyoruz. Geçtiğimiz hafta 0.90'la bir açılış gelmişti. Bu hafta biraz daha düşük bir açılış geldiğini görüyoruz. Ramazan'ın ilk günü Kanal 7 dizilerini etkilemiş görünüyor. Rüzgarlı Tepe'de haftayı iyi bir başlamadı. Genelde 1.20, 1.10 yani bir bandı üzerinde bir açılış görüyorduk diziden. Bu hafta 0.86 ile başladı. Tabii ki yayın saati değişikliği de var. Ufak bir oynama da olsa belki o da etkilemiş olabilir. Bakalım haftanın devamı nasıl getirecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.